Başkanımız Sayın Hülya Erdem alanımıza geldiler.
Sevgi dolu, eşitlik, aydınlık, yarınlar hizmet dolu. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hizmet dolu, emek, refah, adalet.
Sevgili hemşerilerim, Ceyhan Belediyesi olarak hiçbir olumsuzluğa yer vermeden, hiçbir bahaneye sığmadan sizlerin huzuru, güveni, sağlığı ve daha iyi ortamlarda yaşamanız adına çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Temizlikten imara, kaldırım ve yol çalışmalarından temiz içme suyuna, güvenlikten eğitime, kültür sanattan spora, minik çocuklarımızdan kadınlarımıza, her yaş grubuna, her alanda belediyemizin tüm birimleriyle sizler için varız. Sizler için çalışıyoruz. Çocuklarımızın eğitim hayatlarında spor, kültür, sanat yaşamına merhaba demeleri gelecekteki planları adına son derece önem taşıyor. Bu bilinçle kurslara katılan tüm çocuklarımıza sağlıklı, eğlenceli, başarılı dolu günler diliyorum. Her türlü desteği Ceyhan halkına, Ceyhan Belediyesi olarak bizler vereceğiz. Her zaman yanınızdayım, her zaman e, arkanızdayım. Her şey gönlünüzde olsun. Mutluluklar diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum.
Oyunları ve bale, modern dans ve modern davul ritimde Saadet Buzrul hocamız.
Günler gördük hep, yine devam edecek. Bayrak devir alın.